Merhaba arkadaşlar. Bugün Hayalet Dalgıç Rico'yu bitirmeye çalışacağız. Ben kastım. O kadar, bir de burada iki maç kazanırsak da burada da iki maç kazanırsak buradan elli şeker, buradan da on altı şeker geliyor. Toplamda yetmiş altı şeker. Bizim yetmiş üç şekerimiz varsa tam yüz kırk dokuz şekerimiz olacak. O yüzden tabii ki de Pam'le başlamayacağım. Colt'la başlayacağım şimdi. Sonra Rico'ya geçeceğiz. İyi karakterle, karakterlerle, güzel karakterlerle oynamaya çalışacağız. Haydi bakalım. Bu arada ben Beba Doktoru Crow'u hani vardı ya, isminde yazıyordu. Yiğit Ali Deniş diye bir isim vardı benim önceki videolarım. Sıkı takipçilerim biliyor. İşte onlar onda kasmıştım. Normalde hiç imkansız kazanamıyordum. Ama o, o kuzenimle beraber kastım. İyi de. Beba Doktor Crow bitirdim. Yani sonunda. Zor. Gerçekten çok zor. Kazandık. O çılgındaymış, biliyor musunuz? Ay ustadaymış. Önce ustayı yaptık, sonra çılgını, sonra imkansız. Şaka yaptım. O çılgındaydı. Önce çılgını yaptık, sonra şeyi imkansız. Evet ama imkansızı yapmak çok zor. Basma. Ama keşke Rico'yu da girseydim. Rico çok daha iyi oynuyorum. Colt'ta hep ölüyorum. Colt hiç iyi oynamıyorum. Ben Rico'yu çok güzel oynuyorum. Bir de bana bot diyenler var. Sizlere de bazen şey dalga geçiyorlar sizlerle de. Yani ben bunu kabul etmiyorum. Onları da engellemeyi düşünüyorum.
O Emre'li B S var ya, en çok onu seviyorum. Size de laf ediyor. Bakın nasıl biliyor musunuz? Hani bana bot diyor ya. Şimdi bunlar beni takip ediyor. Siz beni takip ediyorsunuz. Siz botları seviyorsunuz anlamında oluyor. Yani size de şöyle kötü yorum yapmış oluyor. Bu yüzden o kanalları engelleyeceğim.
Bullet storm! Prime time, baby!
Bu arada
Bullet storm! I'm too pretty!
Oh, yenilmez mi? yirmi beş saniye içinde bunu öldürmemiz lazım. yirmi saniye oldu. Niye yemek saldım ya? Abi Rico Colt falan alsaydı herkes şu anda belki bitmişti. Oha! En azından bu on ikincideki gibi canı iyileşmiyor ama saniyede vuruyor yani. <laughs> Ve abi de çılgındayız.
Time for trouble.
Tamam. Elimden düşmeyen karakteri aldım. Abi çok uzun olabilir ama lütfen abone olun, like atın ve sonuna kadar izleyin. Abone ol. Bidu. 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 Aha aha. Uy. Ben de. Uf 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 uf. Görüyor musun? Ya öfkelenme süresine kadar koştuğum şey kalkan kullandım. İşte Rico'nun yararı. Artık Rico'nun Rico'nuzu nasıl diyebilirsiniz? Aynen öyle Rico'nuzu maxladım.
Her modda. Harita hiç fark etmiyor. Her maçınızda Rico alsanız Rico'yu bin kupa yaparsınız. Arada kaybetmeler oluyor ama onlar çok az oluyor bende. O yüzden bence Rico maxlayın yani. <laughs> O öfkelenmeden bak, öfkelenmeden çılgın biri bu. Boss çıldır. Çıl bak öfkelendi. Lan nasıl öldü? İlk önce maxlayın. <laughs> Wow. Allah iki maçı başka yerde mi kazan? Evet, başka yerde kazandım. Madem soygun gelmiş, iki maç soygunda Rico ile kazandı. Orada hafta sonu çok oynayan oluyor Brawl Stars. O yüzden yani kolay oynuyor oyuncular. Özellikle o sabah saatleri var ya. Adamlar o saatlerde oynuyor. Ama benim aldığımın farkında değiller. Bazıları deli gibi kupa kasıyor. Bazıları hiç kasamıyor. Ben varım. <laughs> Yani benim maçıma gelen YouTuber'lar oldu. Gerçekten. İmparator gelmedi ama iyi YouTuber'lar da geldi. Yani tecrübeliyim. Deneyim seviyeme bakarız. İmparatorun deneyim seviyesi şu anda elli elli iki gibi bir şey. Bakalım benimki kaç çıkacak. Benim en sevdiğim şey YouTuber'ı İmparator. Brawl Stars YouTuber'ı. Normal YouTuber dersen ne derim biliyor musun? Çaycan. Çaycan çok komik abi. Beni güldürüyor yani Çaycan. Hiper şarj ulti. Kasaya gidebilsem basacağım. Ne sen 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 Oha. Sen nasıl yaptın? Nasıl belini bastı yürüdü.
Didiu, bidiu, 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 diu, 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 diu. Bu arada artık anlaşılmaz kelimeler söylemeyeceğim. Zaten hiç söylemedim de. Çünkü baktım benim bir arkadaşımın kardeşi üç yaşında shorts izliyor. Bir de gerçek izliyor, o yüzden. Ve kazandık ya. Tamam abi, ilk maçımızı kazandık. on dakika oldu. Sonda var. Tekrar diyelim. Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane elli şeker. Geliyor. Yani sen oyna. Onu bilmiyorum. Allah'ım inşallah üç tane Mortis gelir. üç tane Mortis gelmedi. Daha kötü. Griff, Colt, Bonnie'yi öldürebiliriz. Bonnie'den ben süper vallahi kasarım yani. Ama şu Crow var ya. Crow çok iyi oynuyor. Baksana. Bak bak bak. Hmm. Crow'un aksesuarı, ay, şeyin aksesuarı, Rico'nun aksesuarı bayağı çok iyi bir işe yarıyor. Ama eğer karşınızda böyle Mortis gibi hızlı karakterler varsa, yani geliyorsa bazen veya Edgar gibi böyle çok hızlı karakterler geliyorsa ve çok yavaş karakterler geliyorsa Rico alabilirsiniz. Yani genel olarak geliyorsa. Yani geleceği göremezsiniz Laz gibi. Of, bakın. Tek bir aksesuarla öldürdüm. Birkaç tane vuruş, bir tane aksesuarla öldürdüm. Bakın Crow çok hızlı bir karakter. Kaçarken aslında bunlara yakalanmış oluyor yani. Ve mermiler de damlaya damlaya göl olup böyle yola çıkıyorlar. Onlar için yüzde elli vurun.
Hayır. Colt gidiyor. Ay Colt diyorum ya. Crow. Hayır. yüzde elli, yüzde yirmi beş çok iyi. Çok iyi, çok iyi ama hala sarılabilirler. O sorun. Abi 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 lütfen lütfen. Maçı kazanalım. Bu maç benim için çok önemli. İşte bu. Son on birinci saniyede kazandık. Çok iyi abi. elli şeker. Şaka kutusu. Bu arada ben şekeri biriktirmiyorum çünkü şeker kutusundan sadece kostüm geliyor. Şu boncuklara doğru basın. dokuz. Abi parla, abi parla. Abi parla parla parla. Vallahi iyi kredi çıktı. Kredi de iyidir. Altında lazımdı bayağı bir. Tamam, çok iyi oldu. Kredi yani Amber'ı açarken ihtiyacım olacak. Görüşürüz.